He, yine video çekiyorum.
Evet dostum.
Geçen sen miydin bizim eve gelen?
Evet.
Yemin et.
Üçümüzdük.
Kim kimdiniz?
Ben, üçümüz.
Ben üçümüz.
Şöyle biz üçümüz.
Hem dedi YouTuber Yusuf falan filan bir şeyler demişsiniz.
Duyduk.
Baktım ben annem nasıl kahkaha atıyor. Annem bilmiyor benim video çektiğimi falan, biliyor musun? Ne dediniz siz?
Abi ilk çektiğinde bizi koymamışsın.
O, koyarım. Bir dahakine koyacağım, bekle şöyle çekeyim.
Ben buldum. İslam Efe.
He?
Yusuf İslam Efe.
Bak adam öğrenmiş artık, görüyor musun? Sen mutlu oldun mu var ya, Allah çarpsın.
Efe büyük.
Ünlü olacağım yakında, az kaldı.
Ozi babanız bu çatışmadan sonra memleketin babası olacak.
Kaç abonem var?
He?
Kaç abonem var?
100. Olur mu?
Abi bir keresinde oyun bazanlık yapmıştın.
Ne yapmıştım?
Oyun.